Merhaba arkadaşlar. Bu videoda internet sitesi üzerinden almış olduğum ürünleri incelemeye devam ediyorum. Kanalıma destek olup abone olmayı unutmayalım. Bu videoda BabyBee'nin üçlü küvet seti, file hediyeli. Hepsiburada.com üzerine satılıyor. Gördüğünüz gibi üçlü set, bir kova, bir naş tavası var, küveti var. Bir de hediye olarak bu fileyi göndermiş bulunuyorlar. İçerisinden bir de bu şekilde bir aparat daha çıkmakta. Uzunluğu bu şekilde 30 santim var. Buralara gelirse sabununu ve diğer malzemelerini koyabiliyorsunuz. Bu şekilde kovası var. Tabii bunları yıkamadık. Rengi yeşil. Açık yeşil. Birçok renk türü de var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir file veriyor. File bu şekilde kenarlarına tutturuluyor. Şu şekil. Ayrıca fileye 20-30 lira gibi bir fiyat vermeye gerek yok. Hediyeli bir şekilde 60 TL bandına bu şekilde bir küveti alabilirsiniz. Daha fazla fiyat vermeye gerek de yok. Benim düşüncem bu şekilde. Katılıp katılmamak sizin elinizde. Bu şekilde file mevcut. Ürün güzel, normal plastik. 2 dakikalık, 3 dakikalık yıkamak için alınabilecek bir ürün. Hepsiburada.com üzerinde satışı var. Devam ediyor. Ben oradan aldım. Alt kısımları bu şekilde. Yer kaplıyor mu evinizde? Eviniz küçükse evet yer kaplıyor. Ama belirli bir yaşa kadar önemli olan bu ürünün olması. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.